Ne kadar zaman? Tarih ne?
Biraz önce koridorda baygındınız. Buraya gelmenize yardım ettim.
Allah'ım!
Buradan gitmeniz lazım, yoksa sizi öldürecekler.
Ne dedin sen?
Sizden önceki ablayı da onlar öldürdü.
Onlar kim?
Ne olur beni de alıp kaçın buradan. Yoksa bana zarar verecekler.
Kim onlar kim?
Doruk!
Beni onlarla bırakma.
Doğru eve!